Sendeyiz, dinliyoruz.
Ben ünlüyüm abi, çok ünlüyüm. Her kanal, her basın çekiyor beni yani.
Evet.
Geçen gün işte silah dayadım gırtlağıma. Bakın burada. Çantamda. Hiç eksik etmem tabancayı yani. Allah muhafaza, o benim can güvenliğimdir. Can güvenliğim, can güvenliğim kardeş.
Tamam, polisler görmesin abi.
Tamam. Can güvenliğim bu benim. İşte her kanala çıkıyorum. Star'a çıktım geçen gün.
Abi en son sen evlenmek istiyordun. Ne oldu?
Evet, evlenmek istiyordum abi.
Ben onu hatırlıyorum. Ne oldu?
Efendim?
Ne oldu o diyorum evlenme olayı?
Evlenemedim abi ben. Evlenmek istiyorum ama her kanala söyledim, evlenemedim yani gerçekten. Elimi gerçekten köpekler parçaladı geçen gün. Köpekler kaptı. Rottweiler bir köpek kaptı elimi.
Abi sen en son Aziz Yıldırım'ın Galatasaray'a başkan olmasını istiyordun.
Heh, ol, olmak istiyordum evet.
Ne olacak? Olacak mı?
Yok, olamayacak galiba.
Niye abi? Para var.
He?
Para var Aziz Yıldırım'da.
Az yıllığına para vardı yani. Her maçına da gidiyoruz ama hiç kıyakçılıklarını görmedik abi yani. Her maçına gidiyoruz yani.
Abi gel.
Bugüne bugün her kıyakçılığını görmedik yani.
Bir şey söyleyeceğim ama Habertürk senin niye e, isteklerine cevap vermeden evlenmek istiyorum dedin, böyledir şöyledir. Cevap vermedi onlara, dönmediler sana. İlk kere video çektiler değil mi bu Taksim'de? Bir yıl başında. Bir de bir beyefendiyle çektiler.
Yılbaşında çektiler. Evet, Habertürk çekti abi.
Hatırlıyorum onu. Evet.
Bir beyefendiyle çekti.
Evet.
Bravo. Abi
Var mı abi saat maat bir şeyler var mı elinde?
var var tabi, olmaz mı?
Telefon var mı? Zencilerden mi yoksa?
Zencilerden mi?
Saat var mı? Şey var mı? Telefon var mı? Yok.
Telefon artı satamıyorum abi.
Olmuyor değil mi abi?
Olmuyor. Kaçak geliyor diye satamıyoruz abi. Kimse almıyor. Parfüm işi yap. Bakabilirsin.
Onlar çalıntı mı? Yok değil.
Çalıntı.
Çalıntı onlar da.
Evet, çalıntı.
Saate beraber.
Çalıntı.
Biraz abi geri gider misin? Az bir şey geri gider misin? Biraz daha git git git.
Çalıntı.
Tam böyle alsın seni o yüzden. Tamam abiciğim.
İşte geçen gün gene bir resim elimde. He, Rus Rus.
Bakalım abi.
Yabancı.
Tam böyle ekrana sabitler sonra şöyle.
Tamam.
Bir dakika.
Heh.
Evet. Kim bu abi?
Rus, Rus abi.
Kim? Ne, ne, necidir? Ondan mı aldın saatini?
Ha, ondan abi. Rus.
Nerede oturuyor bu?
He?
Nerede oturuyor? Burada mı?
Modada oturuyor.
Modada. Allah Allah. E bununla evlen işte abi.
İşte yakında bakalım.
Habertürk'e ben söyleyeyim, bunu yollayacağım Habertürk'e videoyu.
Tamam abi.
Tamam abi. İlgilensinler, böyle olmaz yani.
Tamam. Elimde çok resim var şu an.
O kim abi?
O da benim abi. Gene resmimi çekmişler benim.
O ne resmi abi? Kim çekmiş onu abi böyle ya?
He?
Kim çekmiş onu?
Bir şerefsizin birisi çekmiş. Onu da yakacağım.
Çok ayıp. Onu, onu hiç, onu, onu yak abi, at gitsin. O çok kötü bir resim.
Tamam abi. Tamam.
Şimdi abi son böyle Bugün biliyorsun bayramın son günü.
Son gün abi.
Evet, bayram mesajı vermek ister misin buradan?
Ya abicim şimdi Necdet Alp'le beraber.
Evet.
Son kasetini çıkartıyor. Kasım ayının ilk haftası.
Evet.
Necdet abi. Biraz evvel konuştum Necdet Alp.
Anladım. Evet. Şu an kaseti çekiyorum zaten.
Evet. Son kasetini çıkartıyor Kasım ayında.
Evet.
Ben hastasıyım Necdet Alp'in. Her zaman da dinliyorum yani. İşte bir sanatçımız daha var. Ebru Gündeş.
Evet.
Onun da son kaseti var işte ayın onun on biri gibi. Evet kaseti. O da çok güzel olmuş. Allah kısmet ederse ya Necdet Alp'i alacağız ya Ebru Gündeş'i alacağız.
Kısmet abi.
Kısmet abi. Ebru, Ebru Gündeş de sarayda evleniyormuş Osman Tenerkır'la. Nice evliliklerine burada.
Evet, bayram mesajın var mı abi? Buradan Türkiye, Türkiye'deki vatan Türklere, Türkiye Cumhuriyeti'ne, yurt dışına gurbetçilere var mı bayram mesajın?
Bayram mesajım var abi.
Alalım abi.
Almanya'ya var abi.
Tamam abi, buyur.
Ee, Berlin'e var. Buradan akrabalarım orada.
Evet. İsimlerini söyleyebilirsin.
Ee, Ayşe, Atilla, Yasemin, ee, Sevim. Ee, ondan sonra
Hepsine iyi bayramlar diyorsun abi.
sevgilim Emine.
Peki abicim.
Ondan sonra işte bir şeyler daha söyleyeceğim.
Buyur abi, dinliyorum.
Konuşmamı kesme. Ben konuşuyorum.
Dur bekle bekle.
Ee, elimi köpekler parçaladı dün.
Göster abi onu.
Rottweiler çürüttü abi. Kaptı, elimi kaptı.
Evet. Evet.
Gerçi ben hırsızlık hiçbir zaman yapmadım.
Ama saat.
Evet. Elimi köpekler kaptı. Hiçbir zaman hırsızlık yapmadım ama gel gelelim medya beni dışlıyor abi.
Evet.
Sesim de çok güzeldir.
Şarkı söyle abi istersen.
Kimden söyleyeyim abi?
Necdet Alp'ten abi.
Ee, Necdet Alp'ten oldu canım ara beni, bundan başka eğitim şart, ara sıra bul beni. Ee, güzel bir şarkıya gireyim ben.
Tabii abi, nasılsın?
Yalan yalan seni sevmediğim yalan, çocuksu bir his başlar seni gördüğüm zaman. Yalan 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 seni sevmediğim yalan, çocuksu bir his başlar seni gördüğüm zaman.
Abi bravo, ağzına sağlık, teşekkürler.
Selami Şahin'in bir şarkısı.
Çok güzel ama bravo.
Elimi de köpekler parçaladı.
Evet.
Mosmor bakabilirsin.
Evet, son cümleni alıyorum abi, kapatıyorum.
Ee, buradan son cümlem evlenmek istediğimi açıklıyorum abi.
Tamam abicim, oldu. Teşekkür ederim.
Resmen evlenmek istiyorum abi.
Tamam abicim, oldu.